Şu an ekranı renkli görüyorsanız. Ne? Beni seviyorsan GS yaz. Küçük yazsam olur mu? Bu arada efekt çok saçma oldu. Sanki diskodaymış gibi oldu. Çok saçma oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Sevmiyorum. Mira adını yazayım mı? Ya da yazacaksam hangi renkle yazayım? <laughs> O tip ne lan?
Acaba canlı yayını kapatsam mı diyorum. Brawl Stars mı oynasak diyorum. Ama bilmiyorum. Bu arada efekt gerçekten çok saçma oldu ya. Şuna bak. <laughs> Melodiyi çizsene. Oha, nasıl çizeyim ben onu? My Melody mi yoksa Brawl Stars'taki Melody mi? My Melody'yi çizsem olur mu? Brawl Stars'taki Melody'yi çizemiyorum. Bence ortak açak. Tamam, olur. Dur, ortak açalım. Bir saniye. Ortak açalım. Aynen, doğru söylüyorsun.